Selam starlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Selam starlar.
Starlar, ben Ceren'i setten aldım ve dişçiye götüreceğim. Ondan önce de biraz yemek yemesi gerekiyordu. Yemek yiyecek. Tabii yemekten sonra eve gideceğiz. Dişlerini fırçalayacak ve dişçiye öyle gideceğiz. Yani dişçi randevumuzda daha var. Ceren'in şu arka dişinden bir yer ağrıyor. Biz de oraya baktırmaya gideceğiz, yaptıracağız. Nasıl hissediyorsun Ceren?
Kötü.
Çok ağrıyor mu canın?
Evet.
Yazık sana. Neyse, şu an burada Ceren'in çantası var. Bir tane de hamburger menüsü söyledik. Şimdi Ceren onları yiyor ve birazdan gidiyoruz. Bye.
Bye.
Evet starlar, dişçiye geldik. Birazdan bizim sıramız gelecek ve içeriye gireceğiz. Heyecanlı mısın Ceren?
Evet.
Korkuyor musun peki?
Ya.
Aferin sana. Ceren Karaca. Ay, bizim sıramız. Gel ablacığım. Gidiyoruz arkadaşlar, gelin siz de. Merhaba doktor bey. Merhaba. Ceren, nasılsın bakalım?
İyi değilim.
Oo, dişlerin çok mu ağrıyor?
Evet.
Tamam, gel bir bakalım. Şöyle geçer misin?
Geçtim.
Aferin Ceren, gel bakalım şöyle. Bir dakika tatlım. Açalım şöyle, pardon. Aç bakalım ağzını.
Aa.
Zaten şurada röntgenler göründü. Ben iki tane dişinin çürük olduğunu görüyorum. Bir tanesi tam çürümemiş. Fırçalarsa düzelir. Yani daha fazla çürümez. Ben onu da yapacağım. Diğer dişini de halledeceğiz. Şimdi şuradan ben dişlik alayım hemen, bir maske takayım şöyle. Bir tane bundan takalım. Aç bakalım Ceren. Hoppala. Bak ağzını nasıl açtık, gördün mü Ceren?
Geldim.
Şimdi Ceren, iğne mi istersin yoksa fıs fıs mı?
Fıs fıs.
Tamamdır. Bir müsaade ederseniz. Tabii. Geçin buyurun. Şöyle ben fıs fıs alayım hemen.
Aç bakayım Ceren.
Aa.
Aferin Ceren. Birazdan uyuşacak. Ben soracağım, tamam mı?
Tamam.
Eğer canın acımıyorsa uyuşmuştur. Tamam mı?
Tamam.
Bekleyelim burada. Ben de burada şey yapayım. Evet starlar. Ceren'in dişini uyuşturdular. Ceren.
Hı.
Şu an uyuşuyor mu dişin?
Biraz uyuştu.
Ya. İğne çocuklara yapmıyorlar. Fıs fıs sıkıyorlar uyuşturan fıs fıstan. Şimdi bekliyoruz. Ceren uyuştu mu?
Evet.
Gel bakalım şöyle. Ağrı var mı Ceren?
Ya.
Uyuşmuş, tamamdır. Yapalım haydi. Şöyle bırakalım. Gel bakalım, şunu alayım ben. Ceren aç ağzını Ceren.
Aa.
Ha, şöyle. Temizleniyor yavaş yavaş bak dişlerin. Ay Ceren pardon. Ceren pardon Ceren. Şununla da bakalım ağzına Ceren.
Aa.
Tamam Ceren. Güzelce. Evet. Evet böyle. Tamam, şu anlık üst dişim bitti. Alt dişini de hallettik biraz. Şundan da yapınca bitecek Ceren. Gel bakalım şöyle. Heh. Tamam, birazcık bekleyelim, tamam mı Ceren?
Tamam.
Ben de ablacığınla konuşayım. Hanımefendi. Buyurun. Şimdi Ceren'in iki dişi çürümüş. Bir tane üst diş bayağı çürümüştü. Ben onu hallettim. Artık çürük falan değil. Alt dişte de çok az çürümüş. Ben onu da hallettim. Dişlerini çok güzel fırçalasın. Tamam mı? Video izlesin. Bakalım nasıl fırçalanır. Onu öğrensin ya da siz öğretin. Ben şimdi size güzel fırçalar almanızı istiyorum. Ceren'e güzel bir fırça alın. Ceren'in istediği böyle. Tamam mı? Tabii alırız. Tamam. Sonra da Ceren güzel güzel her gün dişlerini böyle 2 dakika, en az 2 dakika dişlerini güzelce fırçalasın. Altını üstünü her yerini fırçalasın. Her gün sabah akşam en az 2'şer dakika fırçalasınlar. Bütün çocuklara biz bunu diyoruz. Sonra hiçbir dişleri acımaz etmez. Tabii, tamam mı Ceren'cim?
Tamam.
Aferin Ceren. Ver ağzındakini. Aferin sana şöyle. Biz şimdi bunu şuraya koyuyoruz. Bu yıkanması gerek. Ceren şimdi ben sana dişlerin tam olmuş mu, ağrıyacaklar mı? Bir test yapacağım şununla. Bununla değil. Bununla. Eğer acıyorsa dişlerin olmamıştır. Aç ağzını.
Aa.
Acıyor mu?
Acımıyor.
Ya bak yaptık bakalım. İyi bakalım. Geçmiş olsun Ceren.
<laughs> Ceren geçmiş olsun dedik ama neyse. Şöyle ben bakayım. Teşekkürler doktor bey. Gel ablacığım şöyle. Peki başka bir şey var mıydı? Ben kaydınıza bir şeyler daha ekledim. Yani bir çürük daha olursa, diş ağrısı olursa direkt gelip bakarız. Merak etmeyin. Tamam, çok teşekkürler gerçekten. Hoşça kalın o zaman. Tekrardan sağ olun. Rica ederiz ya. İşimiz budur yani bizim de. Neyse siz de hoşça kalın. Görüşürüz Ceren. Yani hatta inşallah bir daha görüşmeyiz. İnşallah dişlerinde acımaz. Hadi selametle Ceren.
Görüşürüz.
Hadi. Arkadaşlar Ceren'in dişleri yapıldı. Şimdi 2 saat yemek yemeyecek ve su içmeyecek. Biz çok güzel oyuncaklar bulduk burada. Onları göstereyim sizlere. Bakın bir tane diş oyuncağı bulduk. Bir tane de solucan bulduk. Bunları Ceren'e alıyoruz.
Evet.
Ceren al bakalım sen bunu. Bunu da çantana atalım.
Tamam.
Hatta önce parasını ödeyelim. Parasını ödemeden nasıl alalım değil mi?
Yani.
Ay Ceren gel. Ver onu da. Merhaba. Merhaba. Ben bu iki oyuncağı alacaktım. Bir tane de şu... Ablacığım hangi diş fırçasını istiyorsun? Pembesini alalım mı?
Olur.
Bir tane de şurada pembe elektronik diş fırçasını almak istiyordum. Tabii hemen verelim. Bu değil. Bu mu? Evet. Tabii. Şöyle koyayım. 380. Tamam buyurun. Ablacığım hadi gel bakalım gidiyoruz. Çantaya koyalım eşyalarımızı. Çantaya da sığmadı ama neyse halledelim. Gel o sıra veda edelim biz.
Tamam.
Starlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Ceren'le dişçiye geldik. Dişlerini yaptırdık. Bu şekilde bir video çekmek istedik. Siz süperstar olmak istiyorsanız açıklamayı hemen okuyorsunuz ve güzel süperstarlar olup bize bunu bildiriyorsunuz. Sizleri çok seviyoruz. Daha çok video istiyorsanız kanalımıza abone olarak, like atarak bunu belirtebilirsiniz. Ve video önerilerinizi yorumlar kısmına yazın. Güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
I'm so hot.